Hepinize teşekkür ederiz.
Bundan birkaç sene öncesine fabrika tezgahlarında çalıştığım zamanlardaki gözümle kendimi bir seyrettim. Diyeceksiniz ki şimdi ne oldu? Yani yine aynı kişiyiz ama yani bir şey başarıp bir şey ortaya koyup böyle dostların karşısına çıkmak müthiş bir duygu. Bu duyguyu o zamandaki yaşlarımdaki gözlerimle seyrettim. Kendimi, bugünkü kendimi seyrettim. Kendimle e, nasıl söyleyeyim, nasıl ifade edeyim? Yani bunu şöyle bir romanı yazmış bir insan bile şu an bu e, cümleye dökemiyor. Böyle güzel bir his, böyle bir e, duygu oluştu. Bunu aktarmak istedim. Ben de bugünkü halimde o köydeki altı yedi yaşındaki çocuğa diyorum ki, iyi ki o gün hayal kurdun. Sen o hayalleri kurmasaydın bugün ben bu romanın ve bundan önceki kitabın yazarı olamazdım. O gençlik yıllarımdaki deli bozuk gençliğime diyorum ki, sen olmasaydın yine bugünkü durumumuz oluşmazdı. Bundan birkaç sene önceki fabrikadaki tezgahta çalışan kendime bakıyorum. Ona da diyorum ki, iyi ki diyorum, sen olmasaydın ben bugün Çerkezköy'ü, Çerkezköy'de çalışan o insanları, işçileri anlatamazdım, ifade edemezdim. Yani o üç tane kendime teşekkür ettim.
Hayri kardeşimin bu ikinci kitabının ortaya çıkmasına en çok sevinenlerden, sevinenlerden birisiyim. Daha önce sosyal medya, medyadaki yazılarını takip ediyordum. Köşe yazılarını takip ettim. İlk kitabını okudum. Kitabında da diğer yazılarında da kendimi buldum adeta. Çünkü ben de aşağı yukarı aynı koşullarda yetişmiş, büyümüş, buralara gelmiş bir kişiyim. İlgiyle okuyacağınızı umuyorum bu kitabı da. Bunu henüz okumadım tabii. Ben Hayri kardeşime bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum. Buyur yaz.
Abi siz doğal çekin, ben şey...